Son sorumda biraz pratik bilgiler konuşalım. Ben eğitime geliyorum.
Meşhur Samsonite.
<laughs> Nasıl bir valiz hazırlığı yapmalıyım? Neler getirmeliyim? Neler <laughs> getirmemeliyim?
Daha önce böyle video çekmiştik. Yine aynı espri yapmıştım.
Bu da çok önemli.
Şöyle büyük dev Samsonite çantalarla gelin seyire mutlaka. Sonra yanınıza koyalım, ona sarılarak uyuyun. İşin esprisi bir yana, bir kere alan darlığından dolayı diyelim. Mümkün olduğu kadar soft, yani yumuşak çantalarla gelmeniz en doğrusu.
Katlanabilir çantalar.
Bildiğiniz üzere aslında doğa sporlarında olduğu gibi bizde de aynı şekilde biraz kat kat giyinmek gerekebiliyor. Termal kıyafetler her zaman önemli. Bir yağmurluk, bir polar, işte bir eşortman, bir şort, mayo fix. Zaten Göcek'te 12 ay denize giriyoruz.
Mayosuz kesin gelmeyin.
İşte bir tekne içi ayakkabısı, bir dışarı ayakkabısı gibi şeyler yeterli olacaktır. Şapka, güneş gözlüğü, krem, hani bu tarz şeyler de önemli açıkçası. Kendi ilaçlarınız, kullandığınız bir şeyler varsa. Bir şey.
Teknelerimize bizde eğitime geldiğiniz zaman bütün yatak takımları, havlular sizin için sağlanacaktır. Pırıl pırıl tertemiz bir şekilde.
Ha, evet, onlar hepsi verilmiş olacak yani.
Onların hiçbirini getirmenize gerek yok ama kendi deniz havlunuzu getirebilirsiniz. Onun dışında rahat kıyafetler, spora gidiyormuş gibi kıyafetler.
Aynen, yani işte rüzgarı yeri geldiği zaman kesecek. Yağmur yağarsa yağmuru hani çok almayacak. Ama onun haricinde şort, tişört, polar, işte bir rüzgar kesici bir mont falan gibi şeyler, şapka, güneş gözlüğü gibi şeyler yeterli olacaktır.